Aman tanrım, aman tanrım. Of, olamaz. Bakın, elinde bir sürü kitapla yere düştü. Oh, hayır. Bir şeyleri taşırken yürümeyi öğren. Kesin gülmeyi. Au. Bu da nedir? Dilek günlüğü mü? Buna inanamıyorum. Bir an evvel kullanmak için sabırsızlanıyorum. Bir bakalım. Acaba önce kime hedef alsam? Au, sen neye bakıyorsun? Tamam, ne yapacağımı biliyorum. Bugün çok iyi görünüyorum gerçekten. Gerçekten öyle. Selam. Selam. Muhteşem görünüyorsun. Bu haksızlık. Of. Bak, şu kıza bize bakıyor. Yine. Ne? Ben mi? Buna nasıl cesaret edersin? Sanırım birinin cildinde ciddi sorunlar var. Bakalım ezik kimmiş? Ne? Bu nedir? Aa, yüzünde bir sorun var senin. Bak. Cildim. Benim kusursuz cildime ne oldu şimdi? Haha, nasılmış? Boynuzlar nasıl olur acaba? Au, kafanda bir şeyler çıkıyor.
What? Oh no!
Bana neler oluyor böyle? Bak, her şey düzelecek. Üzülme. Oh, ne sevgi dolu. Ama o da yanılıyor.
Bir dakika, oradaki de kim? Hayatımın aşkı. Selam Eli. Bunları sana getirdim. Oh, vay canına. Çok ani oldu. Teşekkür ederim. Bütün bunların nasıl olduğunu hiç anlamadım. Pekala çocuklar, test zamanı. Doğru cevap bu mu? Hayır. Hey, psst, bana yardım edebilir misin? Ne? Yo, kendi işini kendin yap. Pekala, kankam bana yardım eder. Hey!
What?
Bana yardım etmek ister misin? Hayır.
Really?
Olmaz. Of, kesin bu testten kalacağım. Pşt. Emily, ben sana yardım edebilirim. Aman tanrım, evet lütfen. İşte, al bunu. Vay canına, bu inanılmaz. Tamam, dilek günlüğü sana yardım edecek. Pekala, o zaman işe koyulalım. Sadece buraya bir şeyler yazmam yeter. Bu testi sadece geçmekle kalmayıp süper bir not alacağım. Oo, teste bak. Bana cevapları veriyor. Yaşasın. Hey, başka bir harika fikrim var. Demek bana az evvel yardım etmedin ha? Aa, olamaz. Aa. Görünüşe bakılırsa kalemi yazmamaya başladı. Sen de kanka yeminini hiçe saymıştın. Aa, olamaz. Karnım. Tuvalete e, gitmem lazım. <laughs> Şunun koşuşuna bak. Öğretmenim, testi bitirdim. Ah, kurallara uyman önemli. Şunu yaz lütfen. Kurallara uyacağım. Peki.
Eli, sınıfa yiyecek getirmek yasak. Of, hadi ama. Ah, oh. Buradaki işarette ne yazıyor? Ee, oh, iğrenç. Oh.
Hey.
Ah. Ceza sınıfında telefon da yasak. Tamam. Ah. Ay. Dediğim gibi kurallara uymak gerekiyor. Ciddi misin? Yine mi? Oo, evet, pardon pardon. Tamam, uyumuyorum. Eli, bak. Beni anlıyor musun? Haklısınız, üzgünüm. Peki, o zaman ben de bu gözlüğü takarım. Şimdi bunun sebebi çok önemli. Ağzından salyası mı akıyor onun? Oo, oo, Eli! Ee, buradayım. Dikkatimi veriyorum. Aa, uyanık kalmak için bir şeyler yapmam lazım. Bir dakika, tabii ya, günlük. Bunu daha önce düşünmeliydim. Bu bütün sorunları çözecek. <laughs> Bu gerçek bir dahiyim. Yaşasın, bu benim. Benden bir tane daha oldu. Merhaba kendim. Sen burada kal. Peki. Ben gidiyorum. Hmm. Az evvel sınıftan biri mi çıktı? Hmm. Daha önce burada oturmuyor muydu?
Burada tuhaf bir şeyler oluyor. Her neyse. Ee, buna çok ihtiyacım vardı. Of, çok gerginim. Pekala, işte test sonuçlarınız. Al bakalım Eli. Olamaz. F mi almışım? Of. Aferin Emily. Bütün soruları nasıl yanlış yapmış olabilirim ki? Sanırım daha çok çalışman gerekiyor Eli. Of, tabii ki A alır. Ee. Niye bu kadar akıllı ve kötü ki? Ama bunu yaptığına pişman olacak. Günlük gelsin. Bir şeyleri biraz değiştirdik mi? Şimdi notuna ne kadar sevineceğine mi bakalım? Geri sarıp neler olacağına bakalım. Al bakalım Ellie. Vay canına. A artı almışım. Oh, Emily. Ne? Sen A... Ben F mi aldım şimdi? Sanırım daha çok çalışmalıydın. Oh! Oh! Billy, sen müthişsin. Hmm. Ellie, bekle. Bir şey düşürdün. Ellie, bekle. Günlüğün. Hey, bunu müthiş kullanabilirim. Çok akıllıca.
Bunu sabırsızlıkla bekliyorum. O benim en sevdiğim şarkıcı. Aa. Ha? Aa. Selam. Billie burada. Ben senin en büyük hayranınım. Seninle bir selfie çekebilir miyim? Tamam tabii. Harika. Bir tane daha çekebilir miyim? Tabii. Vay canına. Nereye gitti? Ah, demek sonsuza kadar kalmıyormuş. Ama en azından ona her zaman hatırlayacağım resimler var. Hey Emily. Sen de bana ait bir şey olabilir mi? Sadece Billie Eilish'le tanışmak istemiştim. Ne? Billie Eilish mi? Ben işe gidiyorum. Ve senin canım odanı temizlemen gerekiyor. Hadi öptüm. Bay bay.
Meh. Yes.
Olamaz. Annem dönüyor. Burası facia halde. Ne yapacağım şimdi? Temizlik yapmalıyım. Her yerde bir sürü çamaşır ve çöp var. Of, bu kadar yeter. Oh, hayır, hayır, hayır. Sanırım daha da berbat ettim. Emily, ben geldim. İşte geldi. Beni tek kurtaracak kişi Ellie.
Oh Emily. Başı hep dertlidir zaten. Ona biraz yardım edeyim. Bugünlüğü bulduğum için çok şanslı. Ama aynı zamanda odasını da tertemiz tutmak zorunda. Pekala. Bu onun işini görür. Tatlım, dediğim gibi odanı temizledin mi? Bir bakalım. Hiç çamaşır ve çöp yok. Aferin kızıma. Seninle gurur duyuyorum. Odanın temiz olması iyi gelmiyor mu? Oh. Merhaba. Sen olsan bu günlüğe neler yazardın? Yorumlarda bize bildir. Ayrıca bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.